Kapıcı bana.
Ya Mira ya, of inanmıyorum ya.
Aa, bir dakika. Al. Al.
Kızlar evi mahvetmişsiniz yine. Ya yapmayın ya.
Ben de tablo yapacağım duvara.
Duvara yapmak yok sakın ha. Kızlar sakın. Bu oda sizin odanız zaten, mahvettiniz.
<laughs>
Temiz odaya girmek yok. Burada istediğinizi yapın. <coughs> Mira az kullan, bitmesin.
Resimciyiz biz artık. Değil mi?
Evet. <coughs>
Buradan bak, maviden biraz çıktım. Sıkayım mı?
Ama annenizi üzüyorsunuz kızlar. Gerçekten çok üzülüyorum.
Mavi kırdı.
Mira elbisen batmasın, bak o elbise kaç para.
Yer ölüyor. Yer ölüyor.
O tarafa gitmek yok. Buradan bu tarafa gel.
Bu tarafa gitmek yok.
Buradan oraya gitmek yok. Buraya gel.
Bizi bırakmış.
Hayır. Birazdan yıkayacaksın en son. Hadi Mira mor boya da ver bu ben mor boya da ver. Abla mor boya da versin. Tamam yıkayacağım, bekle az. Video çekiyorum, bekle. Elim battı anneciğim. Yere sür, yere sür. Mira ne yapıyorsun? Mira burada yanından çağırsana.
Mükemmel bunu çakasın.
Mira niye böyle yapıyorsun anneciğim? Mira o elbise kaç para? yedi yüz T L üstündeki takım. Mira o takım kaç para kızım? Sen ne yapıyorsun Mira? Mira yapma.
Ayağımı.
Buğlem sen ne yapıyorsun? Sen de buna uydun.
Oni.
Ben bu boyaları çöpe atacağım biliyor musunuz?
Bakın ayağıma boyayıp. Arkadaşlar bakın ayağıma.
Mira ben bu boyayı çöpe atacağım yarın.
Arkadaşlar bakın.
Alo.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Anne mavi orada.
Stop Mira stop.
Dur. Stok demem lazım. Bu toz değil, stok. Benden öğren.
Mira bak geçen de evde drift at, drift attım bak drift attığın yerler çıkmadı bak.
Mavi! Mavi! Ama
Bu sefer de boya yapıyorsun Mira, bunlar da çıkmaz.
yeni kanalım. O sevmediğin kız bizi görecek pislikler. Nasıl pislikler görüyor musunuz?
Beyazı niye sıkıyor Mira?
Benim adı. Benim adı. Benim adı.
Gördünüz mü? Aslanı çıkıyor.
Hadi banyoya geçin. Banyoya Mira çıkarma. Mira videodayım, çıkarma Mira ayıp.
O zaman
Çıplak olmuyor.
Apa böyle?
Koluna sürme anneciğim. Mira kıyafetine sürme, kıyafetinden çıkmaz.
tam şurada utan utan.
Ay elinde duruyor.
Mira hadi banyoya geç.
Mor bırakmayacağım. Mor resim yapacağım ya da mor ya. Mor ya. Seni gelen ya.